Dilimin ucundaki yatıştırıcı bir hap rap. Bir bağımlıyım, ne süpermenim ne de Clark Kent. İçindeyim evet, the Kont is back. Hisset, dinleyip de ki what the fuck is that? Hep rap bu mu, rap bu değil, olamayacak kadar iyi. Ölü ama diri, yemişim ölüsünü dirisini. Bu otobüste yanındakini dinlediğinin ismi ne diye soracağın kadar iyi. Kontravolta hemen abart ki sövdüm saydım en başta. Dedim oha bu nasıl çıta, yüksek boyumdan yapabilirdi beni atıp oyundan bir kokain man. Ama şimdi içim rahat, egomu severim kanka, çünkü onun sayesinde her gün teşbihim refah. Ne yazık ki cehenneme ama biletim Mike. Bura cehennem bitch.